Arkadaşlar merhabalar. Dün tanıttığımız Practikoff gördüğünüz gibi ee, alındı arkadaşlar. Ben size tekrardan siteyi tanıtayım. Ödeme kanıtını da ortada göstereceğim. Şimdi buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Dogecoin adresinizi yapıştırıyorsunuz. Burada B T C, L T C her şeyle giriş yapabiliyorsunuz. Burası yatırımlı site arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim şu ana kadar aldığım bin altı Doge. Gördüğünüz gibi bunlar referanslar arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim. Sayfayı çevir. Evet arkadaşlar. Ee, para yatırma işleminiz buradan oluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi en az minimum yüz doge yatırabiliyorsunuz. Buradan adresi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Paribu, Binance, B T Türk fark etmez, her an birinden biliyorsunuz. Yani dün inanmayan arkadaşlarımız vardı. Ya da böyle bazen laf eden arkadaşlarımız vardı. Şimdi arkadaşlar ee, ben size şöyle ödeme kanıtını göstereyim. Hatta kendimden de göstermeyeceğim. Bursa'da çok sevdiğimiz bir kardeşimiz var, Hasan. Sesi kapatayım. Hasan buyurun arkadaşlar. O attı. Bakın. Kanka yattı amına koyayım. Bakın görün. Buyurun arkadaşlar. bin dokuz yüz. Dün arkadaşımız dokuz yüz elli tane yatırdı. Geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kanıtımız direkt burada. Direkt size kanıtlı gösteriyorum. Ee, şöyle de göstereyim ben size. Bu Dogex Pro ve bu sistemden aldığım ödemeleri göstereceğim arkadaşlar. Buyurun arkadaşlar, dünden beri yüz altmış iki, yüz yirmi bir, yüz on üç, kırk, yüz kırk beş, elli bir, yirmi, yirmi iki, yüz doksan, yirmi, iki yüz yirmi beş, elli, elli, elli bir. Buyurun arkadaşlar, dünden beri çektiğim bunlar da. Site şu an tıkır tıkır işliyor arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, yatırımlı site arkadaşlar, bilginiz olsun. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Destek verirseniz teşekkür ederim. İyi günler dilerim.